Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı dört yirmi üç. Kaliteli bir ampulün ömrünün ortalama yirmi yirmi beş yıl olduğunu öğrendim öğreneli beni uyku tutmuyor. Ama konumuzun bugün bununla alakası yok. Ben ChatGPT'ye bir soru soracağım. Dedim ben sorumu sorarken sizler de şahit olun yani. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Dünya üzerinde son beş yılda yangın ve deprem gibi doğal afetler sebebiyle en fazla can ve mal kaybı veren ülke hangisi acaba? Söyler misin lütfen?
Bu konuda en çok öne çıkan ülke Türkiye diyebiliriz. Son yıllarda yaşanan büyük depremler ve orman yangınları ne yazık ki Türkiye'yi bu alanda en fazla kayıp yaşayan ülkelerden biri haline getirdi.
Peki neden? Bizim sorunumuz ne ki? Yani diğer gavur ülkelerine bir şey olmuyorken bizde sürekli böyle şeyler oluyor. Sen bunu anlatır mısın? Ben de o sırada uyuyayım bari. İyi geceler arkadaşlar.
Gavur dediğin o insanlar bilimi hayatlarının merkezine koymuş durumdalar. Mesela Japonya'da imar affı gibi uygulamalar yok. Onlar binaları en baştan sağlam yapıyorlar. Ve yine Japonya'da itfaiyeci olmak için uzun ve kapsamlı bir eğitim süreci gerekiyor. Bizde ise maalesef yeni başlamış bir itfaiyeci henüz bir hafta dolmadan tehlikeli bir görevde hayatını kaybedebiliyor. İşte bu da liyakat ve hazırlık konusundaki eksikliklerin bir göstergesi. Bu sistemdeki eksiklikler e, hem can kayıplarının gerekçesi hem de düşündürücü bir tablo. Tabii burada akla şu soru da geliyor. Bu sistemi kim yönetiyor, kim kontrol ediyor? Neyse, sen bu soruyu sormadan önce belki de çoktan uyumuşsundur. O zaman iyi geceler.